Aslı hayatım, acaba bugün nasıl bir kötülük yapsak he? Canım çok sıkılıyor, nasıl bir kötülük yapsak?
Ay Kerem hayatım hiç bilmiyorum ki. Ama ben de kötülük yapmak istiyorum şehirdekilere. Sonuçta biz lanetli Herobrine ailesiyiz.
Evet evet, bir kötülük yapmamız gerekiyor Aslı. Böyle olmaz yani.
Anneciğim, babacığım, ben kardeş istiyorum, kardeş. Tek başıma çok sıkılıyorum, ben bir kardeş istiyorum.
Ay oğlum ne saçmalıyorsun sen, ne saçmalıyorsun?
Evet Herobrine bebek, ne saçmalıyorsun bilmiyor musun? Biz Herobrine'ız. Ve Herobrine'ların sonradan çocuğu olmaz.
O zaman gidip bana kardeş olacak birilerini bulun, onları Herobrine yapalım. Duydunuz mu beni, duydunuz mu? Kardeş istiyorum, kardeş. Yoksa terk ederim bu evi, terk ederim.
Herobrine Kerem ailesi ne yapıyor acaba, ne yapıyor? Evde oturmaktan çok sıkıldım. Kötülük yapmam lazım, kötülük. Belki Kerem'in aklına bir şey gelmiştir. He, ne oluyor ya? Kim geldi bizim eve? Kimse gelmez, herkes korkuyor. He fakir sen misin? Lanetli fakir gelmiş. Ben de kim geldi diyorum. Biz Herobrine olduğumuzdan beri herkes bizden çok korkuyor.
Aynen, kimse bizimle görüşmek istemiyor.
Arkadaşlar ben fakiri daha çok seviyorum. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Fakiri mi yoksa zengini mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Oğlum Kerem, evde oturmaktan çok sıkıldım ya, çok. Gel biraz kötülük yapalım kardeşim, kötülük yapalım. Biz lanetliyiz, Herobrine'ız, kötülük yapmalıyız.
Lanetli fakir amca, şunlara bir şey de, ben kardeş istiyorum diyorum, olmaz diyorlar, nereden bulacağız diyorlar.
Ne? Kardeş mi istiyorsun? Hemen okula gidelim, kendimize iki tane çocuk seçelim. Onları Herobrine yapalım, senin de kardeşin olurlar işte, kardeşin. Hem kötülük de yapmış oluruz, hadi. Vay be fakir, çok mantıklı. Evet tamam, madem benim Herobrine bebeğime gidelim, okuldan kardeş bulalım. Dediğin gibi kötülük de yapmış oluruz.
Ay siz gidin valla, ben hiç uğraşamam, ben evde yatacağım biraz.
Oley be oley, yaşasın, kardeşlerim olacak, oley.
Ya Efekan, Ali saçmalamayın kardeşim, öyle bir şey yok. Şehir efsanesi bunlar, şehir efsanesi. Yok neymiş efendim, Herobrine varmış, Kerem komiser ve ailesi Herobrine olmuşmuş, hadi oradan.
Alperen niye inanmıyorsun kardeşim, neden inanmıyorsun? Gerçek diyorum sana, gerçek ya gerçek.
Evet ya, Herobrine ailesi olmuş Kerem komiser ailesi, çok korkutucular, hem de şehirdelermiş.
Ula hadi lan oradan, bizim alnımızda enayi mi yazıyor ya? Siz aklınızca bizi kandırmaya çalışıyorsunuz oğlum, korkutmaya çalışıyorsunuz, sana dalga geçeceğiniz.
Yemin ederim doğruyu söylüyoruz ya, yemin ederim.
Ya siz nasıl erkeksiniz ya? Pis korkaklar, pis korkaklar. Hadi dinlemeyelim bunları, artık derse geçelim. Baldi öğretmen kızacak.
Evet sizi sersem veletler, hepiniz derse hoş geldiniz. Bugün sizi sınav yapacağım, sınav.
Ya gene mi sınav ya? Bıktık kardeşim, bıktık.
Harbiden ya, Baldi öğretmen her gün sınav yapıyor. Bıktık artık, bıktık.
Fakir, Baldi'yi sen halledersin, tamam mı? Tamam Kerem, hiç merak etme. Baldi'ye gününü gösteririm ben, gösteririm. Selamun aleyküm.
Biz geldik lan, biz geldik.
Baldi gel bakalım buraya, gel.
Lan gözlerime inanamıyorum, lanetli Herobrine'lar, ne oluyor lan, ne oluyor?
Çocuklar bugün derse Herobrine Kerem girecek. Gel bakalım Baldi buraya, gel.
Lan ne oluyor, bırak peşimi manyak.
Senin işin bitti Baldi, gel buraya.
Ne yaptım ben size he, ne yaptım? Bırak beni.
Selamun aleyküm millet. Gördüğünüz üzere bugün Baldi dersimize giremeyecek. Ben gireceğim, ben ve Herobrine bebeğim. Biz ailemize yeni bir çocuk arıyoruz. Herobrine bebek kendine kardeş arıyor. Şimdi ona bir iki tane kardeş bulacağız.
Aynen öyle, aynen öyle. Bana kardeşler lazım. Onları Herobrine yapacağım bizim gibi.
Lan oğlum, Efekan'la Ali doğruyu söylüyormuş. Herobrine Kerem Komiser ailesi gerçekmiş.
Dedik oğlum size dedik, inanmadınız, ne oldu şimdi?
Bir de içimizden birkaç kişi seçeceklermiş, şunlara bakın. İnşallah beni seçmezler, çok korkutucu bir aile, şunlara bakın. Ay evet, keşke lafınızı dinleseydik.
Ola oğlum bu tipler ne ya? Altıma yapacağım şimdi, altıma yapacağım. Keşke Efekan'la Ali'nin dediklerine inansaydık da okula gelmeseydik ya. Baldi'yi de öldürüyorlar.
Oğlum bize yeni gelecek kişiyi bulmak için sınıftakilere sorular soralım. Yanlış cevap veren kişileri de doğru cevap veremeyenleri çocuğumuz yapalım. Nasıl fikir?
Harika fikir babacım, harika fikir. Yanlış cevap verenler kardeşim olsun. Herobrine dediğin yanlış yapar, doğru şeyleri yapmaz. Kötüyüz biz, kötü.
Allah, bütün sorulara doğru cevap vermem lazım, doğru cevap.
Evet ya, benim de, yoksa beni alırlar. İstemiyorum, doğru cevap vermeliyim ben.
Alperen kardeşim ben seni hiç sevmiyorum, İnşallah seni alırlar götürürler, sen de onlar gibi manyaksın zaten ya.
Hadi oradan Keko, daha iyisi seni. Alperen'in ne ayıbını gördün oğlum, ne yanlışını gördün, İnşallah seni alır götürürler.
Ay evet vallahi Keko'dan kurtulursak harika olur, harika. Herobrine olduklarından beri o aileden kurtulmuştum. İnşallah sorulara doğru cevap veririm de beni Olamazlar.
Evet madem hazır mısınız? İlk sorunuz geliyor. Eğer Herobrine olmak istemiyorsanız doğru cevap vermek zorundasınız.
Evet, doğru cevap verenler benim kardeşim olamazlar.
Türkiye'mizin başkenti neresidir?
Ay Türkiye'nin başkenti neresiydi ya? İstanbul muydu? Arkadaşlar yorumlarda yazın lütfen, beni almasınlar. Hayır bebek Sonic manyak mısın ya? Türkiye'nin başkenti İstanbul değil, bak yorumlarda da yazmışlar. Ankara, Ankara değil mi arkadaşlar? Ankara'dır Türkiye'nin başkenti.
Vay Alperen, yırttın. Bizim gibi Herobrine olamayacaksın.
Evet, doğru cevap verdin. Sen Herobrine olamazsın. Gerçi yanlış cevap versen de senin gibi tipsiz bir kardeşim olsun istemezdim zaten.
Ulan harbiden Alperen yırttı. Ali bizim de yırtmamız lazım, bizim de.
Evet Efekan, evet kardeşim, o yüzden yanlış cevap ver. Me sakın verme, yanlış cevap verme.
Pekala, şimdi bir matematik sorusu soracağım sizlere. altı kere altı kaç eder?
Ay altı kere altı, otuz altı, otuz altı. Dedemin sakalı yolda kaldı. Hakem dedi penaltı.
Bu da doğru cevap verdi babacım. Zaten ben kız kardeş istemiyorum. Erkek kardeş istiyorum, erkek.
Evet Esra, sen de yırttın. Sen de doğru cevap verdin. Aferin, Herobrine olmayacaksın.
Ola oğlum ben kesinlikle yanlış bilirim ya, kesin beni alacak bunlar ya, kesin. Ben hayatımda hiçbir soruya doğru cevap veremedim ki ya, benim derslerim çok kötü.
Baba, bu Keko hiçbir soruyu bilemez ama ben Keko'yu hiç sevmiyorum. Çok salak, onu almayalım, tamam mı? İmkanı yok, hayatta hiçbir soruyu doğru cevaplayamaz ama Keko'yu istemiyorum. Yanlışlıkla falan böyle doğru cevap verirse de almayalım, tamam mı?
Tabii oğlum tabii, bu salak Allah'ın kekosunu alıp ne yapacağız zaten, aptalın teki bu.
Aynen aynen, bütün sorulara yanlış cevap verir o, doğru hayatta veremez.
Abara ya, yırttım ya, yırttım.
Ulan Keko ne şanslı adamsın, hiçbir soruya doğru cevap veremezdin gerçekten, ona rağmen seni almıyorlar. Allah bilir şimdi beni alırlar ya, of.
Baba, şu öndeki iki çocuk iyi duruyor. Bir tanesi sarı, diğeri siyah saçlı. Onlara soru sor, onlara. Onlar kardeşim olsun isterim. İnşallah yanlış cevap verirler.
Ha, hayır ya Ali bizi diyor, bizi almasınlar bizi ya.
Sakin ol Efekan, sakin ol. Doğru cevap vereceğiz, tamam mı?
Evet, sorun geliyor sarı kafalı Efekan. Doğru bilemezsen alacağım ilk çocuk sensin. Evet, bana kırmızı bir meyve söyle.
He he, çok heyecanlandım, çok çok kırmızı bir meyve, domates.
Ne yaptın Efekan? Domates meyve değil, sebze.
Oley, yeni kardeşim hayırlı olsun. Doğru cevap veremedi. Oley.
Hayır olamaz, hayır.
Ali sıra sende. Şimdi sen de bana sarı bir meyve söyle.
Sarı bir meyve, hı hı, karpuz.
Oğlum sen renk körü müsün gerizekalı? Karpuz yeşil, sarı mı?
Tamamdır, iki tane çocuk bize yeter. İkisi de yanlış cevap verdi. Ali ve Efekan'ı evlat ediniyoruz.
Yaşasın canım kardeşlerim, canım kardeşlerim, sizi de Herobrine yapacağız. Ailemize hoş geldiniz.
Eyvah, ayvayı yedik Ali, ayvayı yedik.
Maalesef Efekan, maalesef Herobrine olacağız.
Fakir, yeni ailem nasıl? He? Yeni çocuklarımı sevdin mi? Bak onları da Herobrine yaptım. Nasıllar ama nasıllar? Harika yapmışsın Kerem, harika. Eline sağlık, harika bir aile, harika.
Ay canım çocuklarım benim, canım çocuklarım.
İşte bu be, yaşasın, harika bir Herobrine ailesi olduk. Oley!